Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iOS'ta intro nasıl yapılır onu size göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak buraya girdik ama şuraya giriyoruz şimdi. Hadi. Intro yazdık mı zaten hemen şuralarda bir yerlerde çıkıyor. Introya tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladım. Evet. Sonra şurada görmüş olduğunuz en başta Intro Designer. Onu indiriyoruz arkadaşlar. Sonra açalım şimdi arkadaşlar. Sonra da mesela ben size bir tane intro yapayım. Şu en üstte sağ en üst köşede artı işareti var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra şuradan ücretsiz olanlardan birisini yapayım. Benim şu anki introm bu. Mesela şuraya John Step'e tıklıyoruz. Sonra şurada export var. Ona tıklıyoruz. Sonra da burada istediğiniz görüntüyü seçin ve export deyin. Sonra da intronuz galerinize yüklemiş oluyor. Bakın mesela izleyelim şu introyu. Güzel bir introydu arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz böyle introlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu video tamı tamına 5 like bekliyorum. Bay bay.